Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu çekme nedenim daha önceki çektiğim videonun içindeki aksiliklerden dolayı yenileyeceğim arkadaşlar. Yeni bir video çekiyorum şu anda. Arkadaşlar bunda yine ikinci alan ve kayan pencerelerden bahsedeceğiz. İkinci alandan bahsedelim arkadaşlar. Bu ikinci alan arkadaşlar işimizi kolaylaştırıyor ve de telefonun hafıza kapasitesini yükseltiyor arkadaşlar. Zararlı mı yararlı mı derseniz tabii ki de yararlı. Peki işlevi nedir, görevi nedir? Bu kullandığınız telefonu çift hafıza yapabilir, iki alan yapabiliyor arkadaşlar. İçinde iki tane hafıza var. Hemen size göstereyim arkadaşlar. Bu güvenlikten girip burada ikinci alan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altta ikinci alanı aç diyor. Şimdi arkadaşlar benim bu telefonumun giriş şifresi olmadığı için şu anda ben sizi yönlendireceğim sadece arkadaşlar. Bu ikinci alana aç dediğiniz takdirde karşınıza iki aşamadan oluşacak iki tane sorular var arkadaşlar. Birinci aşamada diyor ki sizlere birinci alanın, yani kullandığınız telefonun giriş şifresini isteyecek sizler. Bu giriş şifresini yazdığınız takdirde ikinci aşamada ikinci alanın şifresini belirlemenizi istiyor. Bu onaylamaktan sonra, yani onaylıyorsunuz arkadaşlar o şifreyi. Sonra arkadaşlar etkinleşiyor. Peki bunu nasıl mı kullanacağız? Arkadaşlar telefonu kapattığınız takdirde birinci alandaki şifreyi yazarsanız birinci alana, ikinci alandaki şifreyi yazarsanız ikinci alana gitmiş olursunuz. Tabii ikinci alanı yeni, yeni açtığınız için ikinci alanın düzenlemelerini yeni baştan yapmalısınız arkadaşlar. Arkadaşlar bu özelliği noktalıyoruz. Şimdi sizlere kayan pencerelerden bahsedeceğiz. Aşağıda gördüğünüz gibi kare sembolü var. Buraya bastığınızda kayan pencereler var. Tabii bu kayan pencereler Redmi Note 9 Pro'da var. Yani Redmi Note 8'de yok. Onun altında olmadığını düşünüyorum. Ama Redmi Note 8, yani Redmi Note 8 Pro ve Redmi Note 9'da olur mu bilmiyorum. İncelememişim arkadaşlar onları. Şimdi arkadaşlar burada kayan pencereler var. Bu kayan pencerelere bastığınız takdirde gördüğünüz gibi bazı uygulamalar karşınıza çıkıyor. Bu uygulamalarda tek kayan pencereler kullanabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar EBA. EBA'ya basıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle açabiliyorsunuz ya da bunu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. YouTube'da mesela arkadaşlar bildirimler gelmiş gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bunu buradan kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başka bir iki tane uygulama kullanabiliyorsunuz aynı anda. Bu özelliği de noktalıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. İstediğiniz bir video varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar.